Ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Ne yapıyorsunuz lan kızlar?
Sesin gelmiyor, haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var.
Aman Allah'ım, bu ne yakışıklılık lan.
Siktir git oğlum ya.
Bir şey de demedi ki, niye kuruldunuz ki adama? Bir şey de demedi yani.
Oltu mu o?
Bu Oltu, evet.
Motor
Orijinal oltu.
Evet, orijinal oltu.
Tesbih cezalı P K olur mu?
Sen bana ne göndereceksin?
Aa, kamerayı harbiden sağ alta mı alıyordum ben Hüsam'ı izlerken? Şöyle bir yere alıyordum galiba, değil mi? Aynen. Şu altta çok ufak böyle bir çizgi kaldı. Bak benim tikim var. Hah, tamam. Şimdi de sağda kaldı. Tamam, bu oldu. Biraz sağda sol, tamam iyiyiz.
Tesbih. doksan dokuzlu.
Karşıma çıktın senden.
Girmek lazım. Merhaba hanımefendiciğim. Ne oluyor lan?
Ne oğlum?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Osimhen. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. U F Windows topluyor muyuz bugün?
Ne?
U F Windows topluyor muyuz bugün?
O ne? O ne lan?
Ben Ali.
Olabilir.
Evet Recep, gerçekten de olabilir.
Benzer oldu.
Evet Recep, gerçekten de koyayım.
Ben de sen
Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Ya bak yine durduk.
Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına? Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Evet.
Hangisisiniz peki?
Gerçekten her şey oldu, inanamıyorum. Dünyaya uzaylılar geliyormuş. Ulan cıkkada aklınız varsa geri dönün.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Buradaki insanlar gerçekten bak psikolojik olarak harbi iyi değil. Bak sıfır şaka. Yardım falan gerekiyor yani buraya. Acilinden hiç normal değil yani burası.
Böyle bir saçmalık var mı birader? Öleceksin kardeş, su iç. Kanka kendine gel.
Gözümden yaş geldi yemin ediyorum. Yeteneksizsinize falan çıktın mı abi?
Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı. Tamam yani.
Dikişim patladı. Dikişim patladı.
Dikiş tutmazsa.
Aa, Elraenn.
Durmuyor kanka, durmuyor.
TikTok'ta yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Tuğkan abi.
Ben Tuğkan değil.
Nasıl değilsin?
Nasıl?
Tuğkan diye bana attın isteği.
Koğuşta osurmadın mı abi sen?
O Tuğkan askerlik anısı. Ben Tuğkan değilim ama.
Hiç yok mu senin böyle koğuşta osurma olayın ya?
O biliyor Tuğkan abi.
Yani bir iki kişi de uyansa olur.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim mi bir tane patlatayım mı?
Oğlum harbiden bu kadar benzer mi ya bir insan?
Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın?
Tabi tabi. Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim.
Oğlum adamda direktman Tuğkan abinin duruşu da var yalnız abi. Harbi çok garip geldi bana. Tuğkan abi de genellikle hep böyle bir şeyler anlatırken tam bu açıda böyle dururdu. Şu an çok e, paralel bir evren izliyormuş gibi hissediyorum.
Ne bileyim, belki bir koğuş bulurum.
Hani böyle amını yarrağın taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp
Sizin yaşınız kaç? Ne burada yayın açmak için orta on sekiz olmanız gerekiyor. Sizin yaşınız kaç? on dokuz yaşındaysan on dokuz kere bak. on dokuz kere. Hangisi manitan?
Hiçbiri.
Lan let's go. Bakın kızlar, bu çocuk size karşı boş değil. Ya ikinizi ya birinizi istiyor. Aranızda bu işi çözün. Böyle ne?
Kardeşim.
Bir yanlış anlaşılma oldu.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Allah'ım.
Çok pişmanım. Pişmanım. Pişmanım.
Ne diyorsun ya? Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir geliyorsun bana.
Hasta bu.
Abi karşıda bu tarz insanlar, bunlar N P C mi? Ben gerçekten anlamıyorum. Ben offline'da da tele, telefondan açtım böyle TikTok yayını. Bazılarından sadece ben nefes sesi geliyor. Bir de tıklama sesleri geliyor. Çıkıyorlar gidiyorlar. Geliyorlar ve gidiyorlar. Bu neden geldikleri belli değil. Ne yaptıkları belli değil. Niçin orada buldukları ve bu insanlar kimlerle konuşuyor kanka? Ben bunların hep böyle bir yerlere girdiğini ve çıktığını görüyorum. Birine iki dakika muhabbet sohbet etmiyor. Bunlar ne yapıyor bunlar? Bu gerçekten bunların incelenmesi falan gerekiyor. Bunlara para mı veriyorlar? Hani gir iki dakika nefes ver çıkma diyor. Ne bu? O çok ayar oluyorum harbi bu tipler. Neden acaba varlar?
Yok, Tavuk var mı tavuk?
Vallahi anlamadım.
Tabildot yapmıyor musun?
Ya bir tane nineyi biz de denk getiremedik. Bir nineyle konuşacağım. Bir tane nine istiyorum nine.
Eh, don't you make house eh, type of food?
Kurdiş, Kurdiş.
Oui, mademoiselle. Le poteau dans le journal est l'ami.
Kurdish.
I'm Kurdish. I'm Kurdish.
Hmm, Ezi şaki kuvvetli bina vakadima. Yaşlar kaçıdı?
yirmi sekiz.
Küfür ediyor bir de.
yirmi dokuz bende. otuz altı bende. Ne yapıyoruz P K'ya? Ceza ne?
Ne cezası? Benim kimsem yok.
Kitap okuma cezalı bir P K yapacağız. Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna.
Okuruz artık.
Siyahlı hanımefendi de Yasin'in dört sayfasını bana ezber verecek inşallah.
İşte o şeylere giremem, giremem.
Niye? Cünüp musunuz?
Saf görünen zeki ol.
Arkadaşlar yayınımız muasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor.
Basur mu?
Zeki görünen beyinsiz oldu.
Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Mason musunuz?
Arkamda bilgisayar masam.
Oo.
Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok lan. Yazgı Hanım, sizin aylık kazancınız nedir?
Ah be kardeşim ya.
Ben e, çok fakir bir dilenciyim.
O kombiyi nasıl aldın o zaman? O arkandaki demir döküm kombiyi nasıl aldın?
Doğru.
Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma.
Doğru.
Demir dokum kombiyi nasıl aldın?
Doğru.
Doğru söyle, sen ne kadar kira ödüyorsun?
Doğru.
Ben evi satın aldım hanımefendi.
Şu drop'u sikeyim ama Ebo. Kardeşim yemin ederim ben bir internet sağlayıcısı değilim. Yani ben sana yardım edemem. Benim elimden gerçekten bir çare gelmez. Yani nasıl yardım etsem sana hiç bilmiyorum. Ama benlik gerçekten bir problem yok yani. Burada akıyor, sende akmıyor.
Üstteki senin cezanı değiştiriyorum.
İyiydi bu arada.
Kafanın üstünde dört tur dön. Klozet suyu içme cezalı. Yapacağına yemin et.
Vallahi yemin ederim yaparım.
Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar. Oh!
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Anasını satayım, çok korktum ha.
Önce suyu açayım. Bak suyu gör. Suyu gördün mü?
Gördüm.
Bak şimdi bak.
Beyler, aklıma bir fikir geldi. Sanırsam insanlar istediğimiz her şeyi yaptırabilecek bir orduya sahibim. dört bin ama otuz bine bedeliz. Bu yüzden bir planım var. Bir ara bir şey yapacağız.
Merhaba.
Gelişme var mı abi geçenden bu yana?
Ne konuda?
Hani geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle geleyim haftada bir kontrol edeyim.
Tamam işte.
Anı olursa ne bileyim osurmalı anı. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur.
<clears throat>
Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. Tuğkan Bey'le devam etmeniz lazım.
Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık. Hani yeni bir osuran birine ihtiyacımız var.
Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun.
Ya osuran biri.
O bende yok kardeşim ya.
Yayını yeni açtım Hüsamettin.
Ne kadar mütevazı adam lan. Hiç rage baitlerin hiçbirine oturmuyor. Dinliyor böyle.
Beş tane Fatiha suresi okuyup onların duasını yapıyorum ama
Ben nereye koysam abi sağ alta koyuyorum. Sağ altta birinin suratı var. Nereye koyacağız oğlum biz bu kadar? Ortaya mı koyayım? Nereye koyacağım ben bu kamerayı? Sağ üstte koyayım bari. Ha burada dursun abi, yapacak bir şey yok.
gizli yapıyorum.
Bu büyük hoca ya.
Ondan sonra da
Pek gizli yapmıyorsun ama.
Herkesten farklı düşünür ya.
evet Allah.
G T A altı mı? Bu sene çıkmayacak, ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum üç gündür antibiyotik kullanıyorum.
Allah.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Kapı
Dayı yalnız fark ettin, duayı bıraktı, chat okuyor bak şu an.
çalıyor hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pas veren, alıp, pas veren.
Ne yapıyorsun? Ha?
Maliye geldi gibi.
Sizin oradan geliyor abi.
Allah maliye. Cezalı P K'ydı bu arada. Benim özel bir isteğim var.
Olur.
Avizeye tutunup sallanır mısın? Ejderha atıyorlar ya kafanda böyle sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela?
Şey fil kafası mı?
<laughs> Fil, fil atınca ne yapıyor? Yani...
Aa şapka. La bu ne oğlum? Bu ne? Nasıl o da bir, bir... Aa şapka geldi. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül. La bu ne oğlum be? Ben ilk paramı
Aa hocam öpeyim dur, zehrini alayım. Zehrini alayım. Şuradan arı soktu. Bir tane öpeyim mi?
Öp.
Aldım.
W W.
Aldım. Zehrini emdim onu.
W Sam. Çok iyi.
Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim?
Pencereden bak Hüsam fındık.
Soyadımı da ekleyebilir misin?
Soyadın ne?
Yalayıcı.
Estağfurullah.
Nerelisiniz bu arada?
Bu gülme efektini Hüsam mı basıyor yoksa karşıdaki insanlarda üç tane emot mu var bunların bas? Karşı taraf basıyor değil mi bu gülme emotunu? Karşı taraf basıyor değil mi? Kanka ben bir şey soracağım. Kaç yılındalar bu gülme emotu ben... Oğlum en son çocuklar duymasına falan bu emot. Bu hala da iş yapıyor mu ya o tarafta? Gerçekten iş yapıyor mu yani? Hani birileri oha ses bastı arkadan efekte veriyor falan deyip alkış tutuyorlar mı? Çok merak ediyorum. Neden ileri sarılmıyor? Canlıyım burası ya. Uf. Kanka isminle patlattı beni.
Ben
Onlara göre iş yapıyor abi. Ay bak.
Merhaba. Ben Koreliyim. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Tamam, ben sana öğretirim.
Nereden başlayalım?
Şimdi <clears throat> A diyeceksin. A.
Yalayıcı. Selamünaleyküm. Ya
Kazana atıyorlar bunları. Met kazanını atıyorlar.
Kaç Kingo Disco.
Dayı sen nerelisin dayı?
Orduluyum.
He, Ordulu musun?
Hayır.
Ben de Hatay dört yıllıyım abi.
Abi deme, lazım olur. Oo, ne haber benim adam?
Merhaba. Ahırdayız canım. Ahır yanımıza hoş geldiniz.
Kaç paket sigara içiyorsun?
Hesabı belli değil. Hesabı belli değil. İçiyorum lan, iki üç paket içiyorum.
Ramiz abi tanıdın mı beni?
Lan oğlum bana böyle sorular sorma ya. Allah Allah. Başlayacağım ya. Dur bir şurada P K'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. Sus ya.
Ne içiyorsun? Cam silme.
Hasta mısın ya?
Boş mu lan o kap?
Kahve içiyorum.
Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan.
Atarım seni yayınımdan, atarım seni yayınımdan.
Alp yayınına git beyefendinin kendini sor.
Ne diyor, ne diyor?
Bu adam annesini dövüyor diyor. Söylesene bir.
Hayranlarım geldi.
Ben kadın karavancı.
Ya siz var ya sizin yapacağınız işe sokayım bak aklıma getirdi. Ya gecenin bir vakti yedi saatlik yayının sonunda böyle bin kişi falan böyle takılıyoruz. Kendi aramızda gülüp eğleniyoruz. Adamların yanına gittim, bir tanesi fırıncıydı. Fırıncı mıydı o? Ne yapıyordu? Pide mi yapıyordu? Bir şey yapıyordu. Adam pideci, adamın chatine gidip şey demiş. Abi pide yapıyor yapıyor. Abi bu adam annesini pideyle kafasına vura vura dövüyor demiş. Kebapçıydı pardon, kebapçı. Kebapla da vuruyor yazmış. Bizimkilerin bak vahşilik var ya tam bir... Oğlum siz var ya gerçekten adam değilsiniz ya. Bazen o kadar bokunu çıkartıyoruz ki. Bu eğlence hoşuma da gidiyor ama benim. İçten içe çok hoşuma gidiyor da. Arada sırada muhabbet sohbet edeyim. Tamam mı? Darlayacağımızı hep birlikte darlarız da. Arada sırada edelim ama kanka. O adam ne güzel takılıyor bak.
Kadınsınız yani.
Araba.
Biz de öyle takılmamız gerekiyor.
Hayır karavan ne demek bilmiyor musun?
Yaş kaç bu arada?
Ben kaç yaşındayım sen?
otuz iki diyeyim.
on yaş daha koy üstüne.
yirmi iki.
<laughs> Üstüne koy dedim, altına çıkar dedim.
Altın mı çıkarayım? Şöyle söyleyeyim, yayından sonra sizi CİMER'e şikayet edeceğim. Bilginize sunuyorum.
E ne diyeceksin Allah aşkına Hüsam?
Karavan sürüyor, tekerlekleri yok.
Al abla şimdi. Ah, hayatı dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak, kıskanıyorum mu diyeceksin?
Hangi hayat?
Abicim ağır ağır, bazı sözler çok ağır. Ve geceleri bitmiyor Hüsam'ım harbiden. Yine on.